Hepinize merhaba. Son bir ayda %60 civarında dolar bazı getiri sağlayan bir ürün. Ben çok tehlikeli görüyorum açıkçası. Tehlikeli gördükçe de çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Buralardan girmek çok riskli. Şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin sizlere bahsettiğim gibi düşüş kanalına dokuna dokuna gidiyor. Şurada ufak ihlaller var ama onlar kanalı kırdığı anlamına gelmez. Şu şekilde daha yakından, daha günlük, şu şekilde günlükten baktığımızda üst direnç kanalına dokuna dokuna aşağıya iniyor. Tam beklediğim gibi şurada bir ters boğa bayrak flama formasyonu da gerçekleşmiş durumda. İnen bir bayrak direği ve daha sonrasında düşen bir flama görüntüsü içerisinde. Şimdi size RSI uyumsuzluklarından bahsetmek istiyorum. Şu şekilde aşağıya RSI'yi açtığımız zaman arkadaşlar negatif uyumsuzluk ve pozitif uyumsuzluk diye iki uyumsuzluk çeşidi RSI'de var. Negatif uyumsuzluklar fiyatın tepeleri yükselirken RSI'nin tepelerinin düşmesi. Fiyat tepesi yükselirken RSI tepesi düşüyorsa bu negatif uyumsuzluktur ve bir dönüş işaretidir. Şurada çizgi grafiğe alıp bu negatif uyumsuzluklara ve pozitif uyumsuzluklara biraz örnek vererek kafanızda daha iyi oturmasını sağlamak istiyorum. İlk önce fiyat grafiğine bakıyorum herhangi bir uyumsuzluk var mı diye. Bakın şurada bir uyumsuzluk gösterebilirim. Burada fiyatın tepeleri yükselmiş arkadaşlar. Şu şekilde az da olsa yükselmiş. Şunu kalınlaştıralım daha iyi görmeniz için. Ve rengini de kırmızı yapalım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatın tepeleri yükseliyor. Burada ise RSI'da fiyatın tepeleri düşüyor. İşte buna negatif uyumsuzluk denir. Ve negatif uyumsuzluklardan sonra fiyatın genellikle aşağı gitmesi beklenir ve burada da böyle olmuş. Pozitif uyumsuzluklarda ise fiyatın tepeleri düşerken RSI'nin tepelerinin yükselmesi durumudur. Bir pozitif uyumsuzluk var mı diye hemen bakıyoruz. Evet, mesela şurada bir pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Şöyle hemen işaretleyelim. Fiyatın dipleri düşüyor. Şu şekilde. Ancak RSI'nin dipleri yükseliyor. Burada işaretleyelim. Pozitif uyumsuzluklarda genellikle fiyatın yukarıya gitmesi beklenir ve burada da böyle olmuş. Bakın fiyatın dipleri düşüyor ama RSI'nin dipleri yükseliyor. Ve burada da fiyat bu noktadan itibaren yukarı gitmiş. Bir de gizli negatif uyumsuzluk ve gizli pozitif uyumsuzluk var. Onları da şu şekilde söyleyebiliriz. Fiyatın tepeleri düşerken RSI'nin tepelerinin yükselmesine gizli negatif uyumsuzluk denir.
Burada bir gizli negatif uyumsuzluk var mı diye hemen şöyle bir göz gezdiriyorum. Fiyatın tepeleri düşerken RSI'nin tepelerinin yükseldiği bir durum var mı diye. Şurada var gibi. Bakın hemen işaretleyerek göstereyim. Şurada fiyatın tepeleri düşüyor. RSI'nin de yükselmiyor ama yatay gibi. Veya yükseldi kabul edelim. Şunu örnek olarak vermek için. RSI'nin tepeleri, bakın burada fiyatın tepeleri düşerken RSI'nin tepeleri yükseliyor. Bu bir gizli negatif uyumsuzluktur. Gizli negatif uyumsuzlukta düşüşün devam etmesi beklenir. Bir de gizli pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Gizli pozitif uyumsuzlukta da fiyatın dipleri yükselirken RSI'nin dipleri düşüyor. Ona da örnek hemen şurada bir tane gözüme çarptı. Bakın burada fiyatın diplerinin yükseldiğini görüyoruz. Şöyle fiyatın dipleri buradan yükseliyor. Ama RSI'nin dipleri düşüyor. Buna da gizli pozitif uyumsuzluk denir. Burada gizli pozitif uyumsuzlukta da yükselişin devam etmesi beklenir ve burada da bakın yükseliş devam etmiş. 68.121 dolardan yükselmiş. 106.000 dolara kadar gelmiş. Şu anda günlük grafiğe bakıyoruz Bitcoin'de. Bu biraz karışık gelebilir arkadaşlar ama pratik yapa yapa yerine oturacaktır. Bunu şu şekilde aklınıza daha kısa yoldan yerleştirebilmek için üstlerde uyumsuzluk varsa, fiyatın üstlerinde uyumsuzluk varsa, negatif veya pozitif fark etmez. Üstlerde uyumsuzluk varsa fiyatın düşeceğine, diplerde uyumsuzluk varsa fiyatın yükseleceğine işarettir bu uyumsuzluklar. Negatif ve pozitif uyumsuzlukta ayırt etmesi basittir. Gizli veya normal uyumsuzlukları şu şekilde ayırt edebilirsiniz. Normal uyumsuzluk, bakın fiyat yükseliyor. Tepeleri yükseliyor fiyatın ama RSI'nin tepeleri düşüyor. Bu normal negatif uyumsuzluktur. Fiyatın tepeleri düşüp de RSI'nin tepelerinin yükselmesi gizli negatif uyumsuzluktur. Bakın şu normal negatif uyumsuzluk. Fiyat yükseliyor, RSI düşüyor. Normal negatif uyumsuzluk. Burada da fiyat düşüyor, RSI yükseliyor. Gizli negatif uyumsuzluk. Pozitif uyumsuzluklarda ise diplere bakıyoruz. Burada fiyatın dipleri düşüyor, RSI'nin dipleri yükseliyor. Bu normal pozitif uyumsuzluk. Burada ise fiyatın dipleri yükseliyor, RSI'nin dipleri alçalıyor. Bu da gizli pozitif uyumsuzluk. Bu biraz karışık olabilir ama pratik yaptıkça yaptıkça bu kafanızda biraz daha iyi oturacaktır. Ben bu RSI'yi çok fazla kullanıyorum arkadaşlar. Özellikle uyumsuzluklar genelde çok iyi çalışıyor.
O yüzden bunu kullanmanızı şiddetle öneririm RSI'yi. RSI bu uyumsuzluklarla kullanıldığı gibi aşırı alım ve aşırı satım olarak da kullanılabiliyor. Ama onu çok fazla kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü 70'in üzerine çıktı, aşırı alım bölgesine geldi dersiniz. Daha da gitmeyeceğini garantisi yok ve çoğu zaman da gidebilir. Ve 30'un altında da çok satıldı artık döner dersiniz. Dönüşlerde genellikle aşırı alım, aşırı satımı bakmak yerine uyumsuzluklara bakmak çok daha benim için bence çok daha faydalı arkadaşlar. Bitcoin analizinde ise hiçbir değişiklik yok. Şu yatay yerin ben mal dağıtma bölgesi olduğunu düşünüyorum. Şurayı kırabilir. Kırarsa yanılmış olurum. Yukarıya çıkar. Çizgi grafiğe ve günlük grafikteyiz şu anda. Çizgi grafikten mum grafiği alırsak bakın yukarıyı da son günlerde yokladığını görüyoruz. Şurada bir ihlal var. Yukarıya doğru. Ama gün kapanışı yapamamış. Sadece direncin üzerine çıkmış, geri gelmiş ve yine direnç civarında dolaşıyor. Bitcoin şu üstte mükemmel bir şekilde dokuna dokuna, ihlal ede ede, bazen kılı kılına geri çekilerek, bazen yukarıya gelip ama gün kapanışı yapmadan aşağıya inerek düşüşüne devam ediyor. Dediğim gibi bu üst direnci yukarıya doğru kırarsa ve gün kapanışı yaparsa burada artık düşüş trendinin bittiğini ve Bitcoin'in alınabileceğini gösterir. Ben bunu hala beklemiyorum. Onu söyleyeyim. Hala bunun aşağıya doğru gelmesini bekliyorum. Ichimoku'ya baktığım zaman günlükte Ichimoku zaten biraz geride. Yaklaşık 5-6 gün önce sat vermiş. Kijun Sen çizgisi, Kajun Sen çizgisini kesmiş ve sat vermiş. Hem de güçlü bir sat bu arkadaşlar. Bulutun aşağısında olduğu için. Ichimoku desteklemiyor çıkışı. Kalman'a baktığımız zaman Kalman da tamamen kırmızı. Kalman da çıkışı desteklemiyor. Burada çıkışı destekleyebilecek veya ipucu verebilecek en kestirme şey bu düşen çizgiyi yukarıya kırmasıdır. Ben bunu kırmasını beklemiyorum. Fake kırılım olabilir. Kırar, üstünde birkaç gün kalır. Burada belki alacağınızın onda bir kadarını alıp fake olma durumuna göre tekrar çizginin altına geldiğinde tekrar satabilirsiniz. Ancak ben bu noktada tekrar ediyorum. Burayı kalıcı olarak kırmasını beklemiyorum. Bu şekilde şu iki çizgi arasında dokuna dokuna düşmesini bekliyorum. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da yoklamıyor bile arkadaşlar. Geçen videoda dediğim gibi şurayı yoklamıyor bile. Buraya gelmeden aşağıya doğru bunu da gitmesini bekliyorum. Burada da yine düşen bayrak formasyonu var. Burada aşağıya doğru gelip yatay gidip biraz daha aşağıya geleceğini tahmin ediyorum. Solana'da durum biraz daha kötü. Solana'da yatay bir şekilde bile değil. Şurada hemen işaretlediğim küçük bir trend daha yaptığını görüyoruz. Şöyle Şurada küçük bir trend daha yaptığını görüyoruz. Bu üstteki çizgiye değmek bir yana, alttaki çizgide daha düşükten bir düşüş trendi yaptığını görüyoruz. Yani Solana'da durum çok daha kötü. Dediğim gibi teknik analize uymayan bir kıymetli metaller fiyatlamaları var. Ve teknik analize şu anda tamamen uyan bir kripto fiyatlamaları var. Bugünlük de bu kadar olsun. Hoşça kalın.